Briton olayım.
Tamam, üçümüz aynı takımdayız zaten. Bot döveceğiz.
Tamam şey, hatta sen Briton seçersen hayvan gibi şey olur, okçu olur.
Ne seçersen?
Briton.
Ha, Britons. Ben Chinese'le mutluyum ya.
Okey.
Takımını seç Mete. Tarafını seç. Zalim bir diktatör. Onun yanındaki o değil. Heh.
Ha.
Aa! Aa! Bunu arıyordum ben.
Ne lan o?
Ağzımızı sıçacaklar abi hardest botlar. Yok yine yavaş birazcık ama niye bilmiyorum.
Hardest mı? Yenemeyiz oğlum. Hardest'ı mümkün değil.
Oğlum abi niye böyle ya?
Ping var ya. Bir ping'e nereden bakarız? Ping. Bakamadık. Bu sefer benim yerim iyi abi.
Aynı ya.
Hı?
Benim yerim iyi bu sefer.
Ya ben şey olayım mı? Çiftçi olayım mı?
Ha, aramızda öyle bölüşelim.
Kasapçı olayım.
Ben çiftçi olayım abi. Siz odun ve taş onlara yönelin. Eti bana bırakın abi.
Hayır, çiftçi dediğim şey yani.
Okey.
Ben full resource kasayım. Asker çıkartmayayım hiç.
Ha, öyle diyorsun. Farmer yani baya.
Ha.
Olabilir aslında. Olabilir ha. Ne diyorsun Enes? Bence onu ben olayım lan. En geride ben varım ya. Evet abi, onu ben yapayım. Ben full resource kesiyorum beyler.
Oğlum çok zor lan. Yetmez ki.
Ya illaki şeye basacağım.
Hayır, biz yapmazsak yani yetmez. Biz de yapmazsak.
Yok. Ha, çok az yapacaksınız siz de. Ben de çok az asker yapacağım.
Hayır, herkes yapacak canım.
Ama hani ben size köpek gibi şey göndermeye oynayacağım.
Hı?
Kendimi kitleyip. Haritayı açmaya başladım. Adamlar hayvan gibi gelişiyor arkadaşlar.
Hardest oğlum.
Ah, köylerim kaldı burada.
Değil mi? Bizim aramızda galiba nehir var.
Yine mi? Aa evet lan. Ben de atlıyla gezmeye çalışıyorum da şu an. Benim abi haritayı gösteriyorum şu an. Şurada kıyı başlıyor. Şöyle çapraz bir hizada devam ediyor diye düşün abi. Şuraya kadar. Gerisini daha açmadım. Şimdi oraya gidiyorum. Ben şimdi markete geçeceğim. Oha, adam Castle Age'de. <laughs> Ben Dark Age'deyim hala. Aa, buradan devam ediyor lan böyle. Şey kara devam ediyor şu an.
Base'in neresinde?
Bir dakika. Ben galiba maviye geliyorum.
Dur atacağım şeye.
Geldim ben sana abi.
Hı hı.
Nasıl şey atıyorum?
Enes yol varmış.
Burada market.
Dur.
SC az kaldı.
Aa! Yanlışlıkla şeyimi öldürdüm.
<laughs>
Yanlış şeye delete bastım. Beyler marketi size kurabildiğim kadar yakına kuruyorum, tamam mı?
Ben okçu kasıyorum yine ya. Okey. Ben yine okçu kasacağım.
Marketi şuraya yapıyorum abi.
Bak elimi benim dolaşıyor şu an base'imde.
<laughs> O sana eli mi?
Zarar vermiyorsa sıkıntı yok.
Hatta benim base'ime baraka kurmuş.
<laughs>
<laughs>
Ne münasebet.
Saldırıyorlar.
Değil mi?
Harbi mi?
Kurtmuş ya. Üf.
Oğlum.
<laughs> Cemre'ye saldırsalar rip direkt bittik.
<laughs> Allah Allah. Aynen.
Ne kadar çok yaban hayatıyla bir sıkıntı yaşıyorum ben bu oyunda.
Saldırıyorlar Cemre Bey'ine.
Aa, harbiden saldırıyorlar Mete'ye.
Vallahi saldırıyorlar.
Kervanıma saldırdılar.
Neyine?
Kervan.
Oğlum bu market kapıyı bloklamıyor herhalde değil mi lan?
O tokmak sesi ne?
Aa, tokmak vuruyor. Vallahi.
Oha sen. Oha Mete'nin base'e bak.
Aa.
Mete'yi dağıtıyorlar. Mete kaç, benim base'e kaç.
Evet.
İşçi kaçır bana.
Yok yok, bunlar ölecek de. Kaleyi yapsam rahatlayacağım.
Şimdi adamları.
Resource kasmayın abi. Asker kasmaya başlayın.
Kaleyi şimdi yaptım da.
Bir saniye yapamayız. Ben anca senin base'inin yanına falan bir tane market koyarsam. Öyle oluyor mu lan? Getir götür yapsınlar böyle yan yana.
Hı.
Çok para gelmiyor ya.
Gelmiyor mu?
Uzak olması lazım. Ne kadar uzak o kadar para.
Hmm.
Katapult getirmiş.
Oğlum siz bayağı macera yaşıyorsunuz ha.
Aa! Ordu geldi.
Oh!
Aa aa! Enes'e bak lan. Aa mevzular karıştı Enes'le.
Bu ne oğlum? Aa, pezevenkler dibime kurmuşlar şeyi bir de ya.
Asker yollayayım mı?
Yok yok. Kapanacağım abi ben. Sur çekiyorum. Çekemiyorum, taşım yok.
İşe yaramıyor ya.
Taş var mı Cemre?
Dur, işe yaramıyor.
Var.
Salsana biraz.
Al abi.
Hiç para harcama bence.
Hepsiz herifler ya.
Yeter değil mi?
Yeter yeter.
Güzel. Çağ atlamanın vakti geldi abi. Aa town yapıyorsun Enes. Yanıma.
Düşman dibime base kurmuş.
Enes yanıma town yapıyormuşsun.
Evet, çünkü buralar karıştı.
Tamam tamam. Bir ihtiyacı olan var mı?
Oo, bana giriyor.
Bir ihtiyacı olan var mı?
Nereden giriyor?
Enes town'u bu arada başlatmamışsın yani koymuşsun. Geliyor mu işin yolda mı?
Yok, geliyor geliyor.
Ha okey. Oha 10.000 mi? Aa 10.000 puanı var lan.
Adam
10.000 ne ya?
Monk'umu çevirdi.
What?
Oha.
Relik almaya giderken Monk'umu çevirdi. Abi Monk Monk'u çevirir mi ya?
<laughs>
<laughs> Ne anladım ben Monk'tan?
Tayist yaptı oğlum.
<laughs> Aa salaklara bak kalmışlar öyle. Gidin şuraya. Aa gemilerle bana da giriyorlar.
Abi şey var burada. Aa, imama bak. At arabamı çaldı.
Oh! Faytonlarım yatmış. Nasıl?
Aa yakala onu yakala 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 yakala. Ölmedi lan.
Şu imamın ağzını yüzünü kırmak istiyorum abi.
Abi sizin imamlarla sorunlarınız
Abi imamlarımı çeviriyor ya.
Abi adam base'e imam attı.
İmamımı nasıl çevirebilir ya?
Yoldan geçen at arabalarını çalıyor.
Asker mi o? İmam.
Cemre seninkileri de çalıyor.
arabaları mı çalıyor?
Evet.
<laughs> Arabaları çeviriyor.
<laughs> Adam şeye pustu abi. İpek yoluna pustu.
<laughs> Öldürseniz oğlum.
Oğlum adam kalmadı ki, herkesi çevirdi.
<laughs> Aynen.
Çok iktidar sahibi biri.
Savaş gözükmüyor ya. Gizli gizli çeviriyor.
Durun abi ben onu halledeceğim.
Herkese söz geçirdi. Bak bak. Hayır hayır, kaç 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 kaç.
Aha bak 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 bak.
Ay!
Aa arabayı aldı. <laughs> Abi lol. Ya benim base'ime feedeyim seni.
Dur yavaş yavaş geleceğim. Ata dur ya, askerleri de getireyim senin base'ine. Yavaş yavaş kurayım.
Getir abi taşın sen yavaştan.
Komple Cemre'ye taşınalım ya.
Hı hı.
<laughs> Gelin besleyeyim ben sizi. Gelin abi gelin yavrularım gelin, sıkıntı yok.
<laughs>
Taşınıyor musunuz beyler? Mete geliyor mu?
Evet. Komple girdiler bana.
<laughs> Şunlar bana mı geliyor?
Ay yolda bir tane Twitch bir şey var. Ona bak.
Tamam gördüm gördüm geliyorum. Sıçarım ağzınıza. Rahat bırakın lan milleti. Gelin yolu da açtım size. Ne oluyor oğlum? Mevzu çıktı.
Oğlum.
Relikler toplamışlar.
Beraberinizde neler getirdiniz?
Bir dakika abi.
Beraberini bıraktı. Benim base'e baksana.
<laughs> Bir dakika dur adamlar.
Ah benim base'e bak. <gasps> Bana da giriyorlar.
Sen benim base'e bak. Abi bunu alamayız.
Oha. <laughs>
Cemre Stone göndersen asker çıkartamayacağım yine.
Roketi keşfetmiş adamlar.
<laughs> Roketi keşfet.
Roketle geliyorlar. Oğlum what the fuck?
Şimdi bunu nereye kurayım?
Ağzıma sıçtılar.
Şöyle kurayım.
Oha bana gelen gemilere bak, karadan şuraya bak. Oha.
Oh! <laughs> O ne oğlum?
Adamlar gemiciliğe önem veriyor abi, bizim gibi değil. Aa relikleri de mi toplamış? Nice.
Cemre benim şu town'a yardım etsene biraz.
Castle'ımın ağzına sıçmaya çalışıyorlar şu an. Farkındaysanız.
Burada ben de
Diyorlar mı sanki?
Biraz da başarılı oluyormuş gibi evet.
ev kurayım.
Map'e baksana abi. Morlar da açık.
Not enough food mu? Bana not enough food dedi beyler, sömürdünüz beni.
<laughs>
Hani adamları kazanmaya değil yaşamaya oynuyoruz. <laughs> Can çekişiyor. Ben inanmıyorum bu adamları öldürebileceğimiz.
Bak 250 yıl daha dayanın belki bürokrasiyle falan hallederiz diye düşünüyorum ama.
Hayır, çünkü adamların da ülkesine giremeden büyük ihtimalle dışarıda bekleyen 1000 asker falan var ve 3-4 tane kale var. Yani adamların base'ini göremeden bizimkiler eriyecek.
<laughs> Herif 19 bin.
Hani onların bir tanesi 20.000, diğerleri 10.000, 7.000.
Biz 2000
Oha benim. Abi <laughs> kapıya bakar mısınız beyler? Birileri kapıyı çalıyor.
<laughs> Ne bayram falan mı bugün? Bayağı kalabalık.
Sıçtılar şu an benim ağzıma.
Dur dur.
Bittik biliyorsunuz değil mi? 10 saniye sonra falan hayatımız kayacak hepimizin.
Food yok, food yok. Dur Britonları
Oğlum
Yok food yok yok.
yok mu? Uf, market kurmam lazım ha. Bütün altınımı satacağım.
Food'um kaldı, hayatım kaydı benim <laughs> burada. Abi o duvarları örün abi, tamam mı? Direkt ama kapatalım kendimizi. Kat kat kapatalım böyle.
ne kadar zaman kazanırsak iyi.
<laughs> Aynen aynen.
Son adamı denizde gemiyle kaçırdım. Kaleyi
<laughs> Abi girdiler beyler.
hazırla abi. Kaçış gemisini hazırla.
<laughs> Hazırlayın beyler siz.
Aynen hazırla, köşeye sakla. Ciddi.
Gemiyi batıracaklar.
Geliyorlar.
Aa geliyorlar.
Aa!
<laughs> Duvarları örün, duvarları örün,
Aa şey.
Surları çekti.
duvarları örün.
Duvarlara saldırın.
Bir dakika, marketin nerede?
Cemre seninkileri de duvarlara şey yap.
Hayır.
Aa geldiler.
Canını seven kaçsın.
Oğlum <laughs> soyumu devam ettiremeyeceğim.
<laughs> Dur dur.
Hayır.
Bir erkek bir kız bırakın bari.
İşçilerim kaçın. 2 dakika daha dayandırabilirim ben belki.
Geliyorlar. <laughs>
Hadi Mete.
Hadi Titanic Dash!
Oha, arkadan gelene bakar mısınız abi?
Bakıyorlar, vurmuyorlar.
O ne oğlum? Bitmiyor ki sıra.
Abi bug'lı ordu bu. Bu böyle bir şey olamaz.
Korktular lan. Oğlum adamların ordusunu bitirdik yalnız. Abi bir dakika, arkadan bir o kadar daha geliyor.
Evet, arkadan daha fazlası geliyor abi.
Map'in köşesine abi şey kuracağım. İskele kurup gemiyle kaçacağım. Birer tane işçi getirin abi. Gemiyle kaçarız.
Size yardım eden ellerim kırılaydı.
Oğlum her yerde gemi var, kuramıyoruz. Oha şunu. Aa, benim base'ime gitmiş. Ben onu kaçırıyorum şu an.
Ya Kalisi ne ağaç kesiyorsun ya? Kaç hayatını kurtar, hala ağaç kesiyor. Manyak mıdır nedir?
Ne kurtaracağız?
<laughs> Şuraya gidiyorum abi. Şurası köşe.
İnanıyorum ben. Evet evet.
Ah gemimiz var. Ah elimiymiş lan o.
<laughs> Odun kucakladım geliyorum Enes. Mete şurada işçilerim var, al onları.
Hiçbir şeyim kalmadı. Bir tane işçi.
Abi base'ime bakabiliyor musunuz şu an şuraya?
Tam bakmak istemiyorum.
Aa!
Ya bak.
Katliam, soykırım yaptılar adamlar Çin'e.
Elinde odunla geliyor ya.
Cemre kurt var. Cemre kurt.
Bir tane Teotihuacan geliyor. Ağzına sıçın şunun. Etini de alın onun, tamam.
<laughs> Bunun işçisi
Yaptın mı? Bas bas bas. Bas bas geliyorlar bas.
Bak yanındaki de Sir Barristan.
Abi şey yapacağım bir dakika. Bizi
<laughs> Zaman kazanıyor.
Ya o Allah adam içeri aldı.
İçeri al, içeri al.
<laughs> Sir Barristan.
<laughs> Kaçın beyler. Şey yaptım kaç. Atla atla.
kapı yapıyorum dur.
Öyle başka buğdumuz yok. Gelecekler. Hay Allah.
Bitiyor kapı. Bitti. Gir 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 gir.
Ha, getir abi. Cemre 3 tane işçi ver. İşçi at.
Soktum ben sokabileceğim.
Hem bir kişilik yerimiz var şu an.
Durun ben şu madeni almaya çalışayım abi şurada kaçta gözü.
Kalisi dışarıda kaldı. Bir kişi kaldı.
Ha, bindir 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 bindir.
Kalisi dışarıda kaldı.
Diyoruz.
<laughs> Gidin abi.
Kıta değişti.
Aa!
Aa!
Aa! Kalisi!
<laughs> Adam base kurmuş orada.
Roket attı.
<laughs> Bana baksanıza. Demin bir tane gemi geldi bana baktı ve gitti abi, acıdı. <laughs> Merhamet gösterdiler.
Ölmeyeceğiz çünkü reliklerde olunca peşimizi bırakacaklar.
<laughs> Hayatta kaldık evet.
Evet.
Ağzını sıçacağım oğlum, bekleyin comeback yapacağım.
Aa! Kalisi! Kalisi domuz öldürdü.
Ah! Ah!
<laughs>
Son adamımı imamlar çeviriyor.
Aa, benim base'ime giriyorlar. Hayır.
Gel. Oha! Oğlum ben de sana kaçıyordum.
Abi Enes.
Görüyorum.
Tecavüz.
Bilirim abi.
Mete şuraya bir bakar mısın?
Öldüm.
Kim silindi haritadan? Ben dolduracağım abi.
Villager basıyorum, villager basıyorum. Kaçıyorum abi. Hadi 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 biraz daha dayan.
30 yıl kaldı abi.
Hadi 600 HP. Yarıladım. 400, 300, 100 bitti. Hayır.
27 yıl abi. <laughs> İşçine bekliyorum. Kazanabilirim.
Beni de sildiler.
Kazanabilirim.
Abi pembeye bak.
Ben intihar ettim.
Abi hepsi bana geliyor değil mi?
Hayatta Çin'den geriye kalan şu surlardan bir iki eser oldu abi.
<laughs> Eser bile bıraktım.
Sağ altta bir tane.
<laughs> Solda da...
Tarihi eser olarak.
Ah!
Neyse bir yerde hayatını devam ettiriyor abi.
Benden hiçbir şey kalmadı.
Ben yaşıyorum oğlum. Ah!
Haritada tek bir nokta yeşil yok.
Hayır sıkıştım abi.
<laughs> Abi ben
Hiçbir şey yok.
İmamlar kıstırdı beni.
Yok oldu.
duvar var en azından. Tarlam var bir de. Dead farm.
Hayır, kimse bilmeyecek daha önce var olduğunu. Yok.
<laughs>
Sildiler resmen.
Ah!
Bana da bakıp işte anlam veremeyecekler abi.
Oh, hayır ya.
<laughs> Bu ne lan, burada sur var bir tane diye böyle.
Siktir git ya.
Abi pro çok güçlü. Olmaz.
Abi ben ne güzel haritanın sağ alt kısmında hayatıma yeniden barışçıl bir millet olarak başlamıştım abi. Çin Seddi'ni de çekmiştim diğer milletlerle kendimi ayırmak için.
Oğlum mor ne yapmış?
Böyle olmaması lazımdı bunun ya.
19 yıl kalmıştı ya.